Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok eğlenceli video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Eren var. Eren kanka hoş geldin videoma. Hoş İnsanların yanına gidip omuz çarpışacağız ve kavga etmiş gibi yapacağız. Sonra ise ne yapıyoruz Eren? El şaklama şakasını yapıyoruz. O zaman biz videoyu uçalım hadi. <laughs> Selamun Aleyküm Reis. Burada McDonald's falan varmış. Ne tarafta orası? <laughs> tamam. Şuradan gideceğim. <laughs> Da Eyvallah sağ olasın. Oldu elimden tutuyor evlenme dairesine falan mı gideceğiz? Ne diyor <laughs> ya? Düm düz yol. Geliyorsun benim omuzuma vuruyorsun. Salak mısın kardeşim sen? Sen salak mısın? Hadi bak işine ya. O niye indiriyor? Çek elini. Niye bana sürüyor? Oğlum tut abi şunu tut. Bir tut tut. sen? Madem öyle. Bir tutar mısın abi?

bak uçak geçiyor. Bak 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 bak. Ya gördün mü? Ne yapıyorsun sen? Tabii şaptım Az kalsın hayvanın üstünden geçecektin ya. Yazık günah. Gerçek mi lan o? Görmüyor musun? Salak mısın o ne? Ne biçim konuşuyorsun sen hayvanın evet. yanında ya? Oğlum, Efendim? Bir örümcek mi? Bir tane Ama bunu benim sevgilime hediye etti. Olmaz ki böyle. Oğlum salak mısın canlı mı? Şşt, bıraksana ya. Ne biçimle uğraşıyorsun sen? Tam son sen. Tutar mısınız bir? Lütfen. Ama narin tutun yani çok alışkın değil öyle şeyler. Tam son Bu ne? Mi? Telefonu koyayım acaba. <laughs> bu kavgadan sonra artık sen böyle gülemeyeceksin biliyor musun? Örümceğimin yanında bana neler yapıyor adamı? Örümceğim şöyle bozulmuş olabilir mi yani bakarız tedavide. Lanet olsun senin bu yaptıkların ne Allah aşkına. Lanet olsun o kıçını alacağım seni kafana sokacağım. Hadi yap o zaman hadi. No, that gonna love me Lanet olsun California'ya seni görmeyeceğim adamı. Lay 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 lay. Ne yapıyorsun birader? Sen ne yapıyorsun? Oğlum yürüyorsun önüne bak telefona bak arkadaşımla konuşuyor. Bana ne kız arkadaşından birader benim omuzumdan niye çarpıyorsun Sen niye ya? benim omuzumdan çarpıyorsun? Bisiklet yolundan yürü. <laughs> Bisiklet mi kullanıyorum ben? Anlamadım. Kaç aldın bunu? 100 liraya aldım, Elini çek. Haydi bizim semtte şekil yapıyor. <laughs> Tutsanız da reis. Bir dakika. Hayırdır mı lazım? bir dakika. Ben de şunu bir Hayırdır. çıkartayım. Bir dakika. Ha, çıkart. istediğini çıkart. Al. Şunu çıkartayım. Gel. Gel bakayım sen. Hadi şimdi. <laughs> Şaka yapıyoruz dur. <laughs> bilader ne yapıyorsun? <laughs> oğlum? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İyiyim ben. Telefona bakıyorum. Bak kapı telefonu ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kanka düştü kanka. Ne lan? Esniyordum. Dalga mı geçiyorsun Bilader? Şey abi içindim. ya Elini uzattı falan bir şeyler. Bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Oğlum öyle her yerde tartışma ya. Böyle bir şey olamaz ya. Önüne bakacaksın Peki, bilader. Bu <laughs> <laughs> <yüzden> <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik Gerçekten çok eğlenceli video oldu Eren sana da teşekkür ediyorum videoma katıldığın şey için kardeşim Arkadaşlar like atmayı unutmayın Videoda en beğendiğiniz yerleri yorum kısmına yazıyorsunuz Hoşçakalın bay bay